Hayırlı sabahlar, hürmetler, saygılar, selamlar. İnşallah nasip olursa sizlerle olacağız. Bir buçuk iki saat duruma göre. Evet. Çok mükemmel bir ürün ürettik. Betain H C L. <laughs> Trimetil glizin. Betain. Burada gördüğünüz gibi şu betain ne işe yarıyor? Burada gördüğünüz betain homosistein tehlikeli bir madde. Homosistein damarları daraltıyor, büzüyor, bozuyor. Homosistein toksik bir madde. Kandaki homosistein yükselirse beyin kanamasına, kalp krizine, çok çeşitli hastalıklara sebep olur. Çok tehlikeli bir madde. İşte şurada metil bütün hormonların dönüşümü sırasında artık madde olarak ortaya çıkıyor. Homosistein. Proteinler amino asitlere dönüşür. Amino asitler de mesela metiyonin glutatyona dönüşür. Glutatyon. Glutatyon ne işe yarar? Serbest radikalleri yok eder. Hayati öneme sahip. Karaciğer üretiyor. Burada dönüşümde artık madde olarak çıkan homosisteini B altı, B on iki, B dokuz vitaminleri, vitamin varsa vücutta ne yapıyor? Değiştiriyor, dönüştürüyor. Faydalı, zararlı maddeden tekrar metiyonin üretiyor. Metiyonin glutatyona dönüşüyor. Hormonlar vesaire vesaire. Bütün bu işlemler sırasında betain anahtar rol oynuyor. Anahtar. Birçok metilizasyon denir. Vücudumuzda oluşan hormonların, nörotransmitterlerin, aminoasitlerin oluşumunda betain rol oynar. Betain üç tane metil grubu içerir. Trimetil. Çok çok önemli. Birçok oluşumda metil verir, metil alır vesaire vesaire. Yani değişim, dönüşüm vücudumuzdaki A, betain eksikliği de bu homosisteinin olmazsa yükselir, tehlikelidir. Bundan ne çıkardık? Bundan şu çıktı.
Şimdi mide, gastrit, ülser, reflü var diyelim. Doktora gittiniz. Ne verir? Doktorunuz beta bloka, asit önleyici, antiasitler vesaire vesaire. Oysa mide asidinin pH'inin ne olması gerekir? bir buçuk iki. Çok sert asit olması gerekir ki tükettiğin gıdalardaki bakteri, virüs, mantar, parazit, larva, her türlü mikrobu, parazit larvasını öldürmesi lazım. Mide asidi ne kadar sert olursa o kadar iyi. Fakat mide asidi ne oluyor? Mide asidi yanlış beslenmekten, ilaç kullanmaktan dolayı bozuluyor. Kalitesi düşüyor. pH'i iki buçuk üç olursa o ılık su gibi. Mesela pH'i bir buçuk iki olursa mide asidinin ne kadar sert olursa o kadar tüketmiş olduğumuz gıdaları sindirebilir, değiştirebilir, dönüştürebilir, hazmedilecek hale getirir. Kimyasal ilaç kullanmaktan, yanlış beslenmekten, yanlış beslenmek nedir diyeceksin. Ekmek, beyaz ekmek yiyorsun. otuz yedi çeşit kimyasal var. Yani kimyasal ilaç kullanmana bile gerek yok. Yani beyaz ekmek eşittir zehir. Zehirleniyorsun. <laughs> Ne oldu? Sistem çöktü. Sistem. Mide çok özel bir glukoprotein üretir. Intrinsic faktör denir buna. Intrinsic faktör mide sorunları nedeniyle salgılanamazsa, yeterince salgılanamazsa bağırsaklar B altı, B dokuz, B on iki vitamini, D vitamini, çinko, demir vesaire absorbe edemez. Intrinsic faktör nedir? Burada kofaktör, taşıyıcı. Bağırsakların emilimini sağlıyor. Midenin salgılamış olduğu intrinsic faktör vitaminleri, minerallerin emilimini sağlıyor. Ama mide sorunu var. Vitamin, mineral, enzim eksikliği olur. Çünkü onun emilimini sağlayan madde yok. Ha, doktorunuz ne yaptı? Bir de antiasidoz verdi. Aa, asit çok asidi şey yapalım. Ne oldu? İyice çöktü sistem. Kör bir döngü. Proton pompası falan filan. Oysa ne yapmak gerekir? Zayıf olan mideyi güçlendirmek gerekir. Betain H C L. Betain Ee, burada betain üç tane metil grubu içerir. bir, iki, üç. Artı hidroklorik asit, mide asidi. Yani hem midenin salgılamış olduğu asidin kalitesini artırır, hem de bu üç tane metil grubu vücudumuzda birçok amino asidin, antioksidanın, hormonun vesaire vesaire oluşmasında rol oynar. Metil alır, metil verir vesaire vesaire. Metilizasyon denir. Çok önemlidir. Sistem çökerse her şey çöker. Evet, bu nedenle betain denen bir kapsül ürettik. Mide salgılamış olduğu asidin kalitesini artırmak, pepsinin, pepsin içerir. Pepsinin bir damla pepsin, bir damla pepsin, bir kilo eti sabun köpüğü gibi köpürtür. Sabun köpüğü gibi. İki çorba kaşığı pepsin beş yüz ton, beş yüz ton sütü işler. Enzim beynimizde, yani insan vücudunda saniyede elli milyon hücre ölür, elli milyon hücre faaliyete geçer. Saniyede elli milyon hücre ölür, elli milyon faaliyete geçer. Yeni hücrelerin üretilmesinde, yapılmasında ne rol oynuyor? Enzimler. Enzimler, dünyadaki bütün makineleri bir araya getirsen enzimlerin yaptığını yapamaz. O kadar karmaşık işler yapıyorlar. Her bir enzimin başında binlerce mühendis varmış gibi ölçüyor, tartıyor vesaire vesaire. Yani karmaşık işler. Burada mide asidini düşürmeye çalışmak, antiasidoz yapmak, vermek, vatandaşı zehirlemek gibi tehlikelidir. Ama bunu Avrupalılar da üretmiş betain. Bakalım ne yapmışlar bir de Amerikalılar, Avrupalılar. Betain H C L. Betain H C L. Ne diyor? Telefonun tellerini arşınlamalı. Telefonu hadi bakalım. Aa, Amerikalılar da yapmış. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ne içeriyor? Amazon'dan bakabilirsiniz. Betain H C L. Sadece betain H C L. Bunu içeriyor. Başka bir şey yok. Bizim üretmiş olduğumuz betain Betain H C L içerir. Pepsin içerir. Çentiyan, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, sindirim zafiyeti, iştahsızlık, çemen, kansızlık, kolesterol, lipid, trigliserit yükselmesi, karaciğerin yağlanması nedeniyle çemen, zerdeçal içerir, karaciğer zehirlenmesine karşı, kansere karşı zerdeçal ekstrakt içerir, zencefil ekstrakt içerir. Birçok sindirim bulantı, kusma rahatsızlarına karşı, özellikle seyahat hastalıklarına karşı zencefil ekstrakt içerir. Geven ekstrakt içerir. D N A tamircisi, telomer tamircisi. Çam kabuğu ekstraktı içerir. Her türlü bakteri, virüs, mantar yok eder. Antioksidan, anti-aging. Evet, çinko, silisyum, magnezyum, metil, sulfonul, metan vesaire vesaire içerir. Ee, muazzam bir ürün ürettik. Bu ürünü çok yeni üretmemize rağmen çok güzel yorumlar geliyor. Allah razı olsun. Şu şu faydasını gördüm vesaire vesaire diyenler var. Evet. Yani betain vücudumuzda birçok hormonun, efendim nörotransmitenin, amino asidin, antioksidanların oluşmasına rol oynuyor. Yani kilit. Sadece tabii ki burada homosisteine, sisteine dönüştüren, glutatyona dönüştüren B altı, B dokuz, B on iki vitaminleri de çok önemli. Bu vitaminlerin bağırsaklardan emilebilmesi için midenin de intrinsik faktörü. Midenin de iyi çalışması lazım. Midenin çalışabilmesi için betain gerekir. Evet. Mide için, sindirim zafiyeti için dünyanın en etkili, en doğal ürününü ürettik. on numara. Nereden biliyorum Hacı abi diyeceksiniz. Betain diye PubMed'e bakarsanız sekiz bin üç yüz kırk araştırma dünya çapında. Neler ne yazıyor, neler yazıyor. O, ben de şaşırdım bu kadar etkili olabileceğini bir ürünü. Çünkü karaciğeri güçlendirir, temizler, arıtır, damarlardaki plakları çözer, mideyi güçlendirir. Oo. Vakti olan baksın. Ben burada bunları sekiz bin üç yüz bu konuda yazı var. Yani klinik araştırmalar var vesaire vesaire. Bunlara ayrıntılı girersem burada kalırım, çıkamam. Ha, burada kalmamak için devam ediyorum.